Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. 1. İkamet okunduktan sonra nafile namaz kılmak. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Namaza kâmet getirildiği zaman farz namazdan başka bir namaz yoktur. 2. Namaz esnasında bakışları kaldırmak. Enes İbni Malik radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bazı kimselere ne oluyor ki namazlarında gözlerini semaya dikiyorlar. Sonra sözünü daha da şiddetlendirdi ve ya bundan vazgeçerler ya da gözlerinin nuru alınır da kör olurlar buyurdu. 3. Tekbir getirirken elleri kaldırmamak. İbni Ömer radıyallahu anh'ten yapılan rivayette demiştir ki, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz namaza kalktığı zaman ellerini omuz seviyesini buluncaya kadar kaldırdıktan sonra tekbir getirirdi. Abdülcebbar bin Vali radıyallahu anh babasından naklederek babası Vail, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi namaza başlarken ellerinin baş parmaklarını kulak memelerinin hizasına kadar kaldırdığını gördüğünü söyledi. 4. Namazda sağa sola bakmak. Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme namazda başı sağa sola çevirmenin hükmünü sordum. Peygamberimiz bu kulun namazından bir miktarını şeytanın kapıp aşırmasıdır buyurdu. 5. Namazda ellerini bağlamadan durmak. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. İnsanlar sağ ellerini namaz kılarken sol kolları üzerine koymakla emrolunurlardı. 6. Namazları hızlıca kılıp rükunların hakkını vermemek. İnsanların hırsızlıkta en ileri olanı kendi namazından çalan kimsedir. Ey Allah'ın Resulü, kişi namazından nasıl hırsızlık yapar denildi. Resulullah, rükûnu ve secdesini tam yapmaz. Bu namazdan çalmaktır. İnsanların en cimrisi de selam verip almada cimri davranandır buyurdu.
7. Secdede ayakları kaldırmak. Abdullah bin Abbas anlatıyor. Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. 7 kemik, bir rivayette 7 uzuv üzerinde secde etmekle emrolundum. Bunlar alın, burnuna da eliyle işaret etti. Böylece burun, alın bir sayıldı. 2 el, 2 diz ve 2 ayağın kenarları, parmak uçlarıdır. Bir de elbise ve saçlarımızı toplamamakla emrolunduk. 8. Secdede burnu yere değdirmekten kaçınmak. 9. İmam ile yarışmak veya onunla hareket etmek. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz imamdan önce başını rükû veya secdeden kaldırdığı zaman başını Allah Teala'nın merkep başına veya suretini merkep suretine çevirmesinden korkmuyor mu? 10. Secdede kolları yere yapıştırmak. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Sizden biriniz secde ettiği vakit ellerini köpeğin döşediği gibi döşemesin. Uyluklarını bitiştirsin. 11. Cemaate yetişmek için camiye koşmak. Namaza geleceğiniz zaman yürüyerek, normal adımlarla gelin. Sekinet ve vakarı elden bırakmayın. Yetiştirdiğiniz kadarını imamla kılar, kaçırdığınızı tamamlarsınız. 12. Sütre, engel koymadan namaz kılmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz namaz kıldığı zaman önüne bir şey koysun. Hiçbir şey bulamazsa bir sopa diksin. Sopa da yoksa önüne bir çizgi çizsin. Bundan sonra önünden ne geçerse geçsin ona zarar vermez. 13. Sonradan cemaate yetişen birinin imamın ayağa kalkmasını beklemesi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Siz mescide geldiğinizde cemaatle namaza başlanmış ise imam kıyam, ruku, secde, kuud hangi hal üzere olursa olsun hemen uyun ve yapmakta olduğunu yapın. 14. Rükûndan sonra tam doğrulmamak. Namazı nasıl kılacağını soran birine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sonra rükûa var. Vücudun tam istikrar buluncaya kadar bekledikten sonra başını kaldır ve ayakta tam doğruluncaya kadar dur.
15. Rükuda yeterince eğilmemek. Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Rükûa vardığında başını ne kaldırır ne de eğerdi. Bu ikisi arasında bir ölçüde tutardı. Rükûdan başını kaldırdığında iyice doğrulup ayakta durmadıkça secde yapmazdı. Secdeden başını kaldırınca iyice oturmadan ikinci secde yapmazdı. 16. Namazda elbiseyi toplamak, kolları sıvamak. Abdullah bin Abbas anlatıyor. Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. 7 kemik, bir rivayette 7 uzuv üzerinde secde etmekle emrolundum. Bunlar alın, burnu da eliyle işaret etti. Böylece burun, alın bir sayıldı. 2 el, 2 diz ve 2 ayağın kenarları, parmak uçlarıdır. Bir de elbise ve saçlarınızı toplamamakla emrolunduk. 17. Omuzları örtmeyen giysi ile namaz kılmak. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, hiçbirinizin üzerinde bir tek kumaş varken onun bir miktarını boynunun kökü ile omuz başları arasına dolamaksızın namaz kılmasın buyurdu. Yani bu takdirde musalli nasıl yapar? Kumaş dar olduğu zaman kumaşı bele bağlayıp izar edinmesi ve yukarıdan örtünmemesi lazım gelir. Çünkü o dar kumaşı yukarıdan örtünmek avret yerinin açılmasına sebeptir. 18. Resim, fotoğraf gibi görüntülerin olduğu yerde namaz kılmak. 19. Namaz kılanın önünden geçmek. Ebu Cüheym de şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Namaz kılanın önünden geçen kimse üzerine ne kadar günah aldığını bilseydi, onun önünden geçmektense 40 zaman yerine durmayı daha hayırlı bulurdu. 20. Saflar arası boşluk bırakmak. Cabir İbni Semure radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıkıp yanımıza geldi ve şöyle buyurdu. Meleklerin Rableri huzurunda saf bağlayıp durdukları gibi saf bağlasanız ya. Bunun üzerine biz, ya Resulallah, melekler Rablerinin huzurunda nasıl saf bağlayıp dururlar diye sorduk. Şöyle buyurdu. Onlar öndeki safları tamamlayıp birbirine perçinlenmiş gibi bitişik dururlar. 21. Secdede ayakları kaldırmak. 22. Secdede elleri kaldırmak.
23. Namazda safları düzgün tutmamak. 24. İki ayağı yayarak oturmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iki secdeden sonra oturunca sol ayağını yere yatırıp üzerine oturur, sağ ayağını ise dik tutardı. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.